Herkese merhaba, benim adım Mila. Bir olay oldu ve ardından okuldaki tüm popüler çocuklar aynı anda bana aşık oldular. Olaydan önce benimle dalga geçerlerdi. Kötü şeyler söylerlerdi, beni koridorlarda iterlerdi. Bunu nasıl mı yaptım? Şimdi size her şeyi anlatacağım. Sonuna kadar dinleyip izleyin. Okulumuzun diğer okullar gibi kendi kuralları ve düzenleri vardır. Aynı şekilde herkesin statüsü var. Popüler erkek çocuklar ve kızlar var ve benim gibileri var. Zorbalık ve eşek şakalarının yapıldığı kişiler. Bunun neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Elbette ailem o kadar zengin değil ama biz de yoksulluk içinde değildik. Liseye geçer geçmez sınıf arkadaşları grubu kategorilere ayrıldı. Ben en dip kategorideydim. Popüler çocuklar en çok bana zorbalık yapmayı severlerdi. İlk başta yaptıkları neredeyse zararsızdı. Ama sonra koridorda beni ittiler. Eşyalarımı soyunma odasındaki dolaptan çalıp sakladılar. Ve onları okulun her yerinde yarı çıplak aramak zorunda kaldım. Herkes bana güldü. Videomu çektiler ve birbirleriyle paylaştılar. Yerin dibine girmiştim. Gerçekten okulu bırakmak bile istedim. Konuyu ayrıntıları olmadan birden fazla kez aileme anlattım. Anlık yanlış anlaşılmalarla çok üzerime alındığımı söylediler. Hesap sormaları için okula gitmelerini istemedim. Çünkü o zaman benimle daha çok uğraşırlardı. Ve sonra şansım güldü. Beni çabucak unuttular çünkü sınıfıma yeni arkadaşımız Billy geldi. O da ezikler arasındaydı. Billy sınıfa girdi ve sırasına oturduktan sonra garip bir koku duyduk. Kazağında kedi dışkısı olduğu ortaya çıktı. Kazağını farkında olmadan öylece giyinmişti. Onu gülmeye başladık. O da sınıftan kaçtı ve gün derse gelmedi. Dikkatleri benden uzaklaştırılmıştı. Rahatlamıştım. En büyük gösteri alan Billy ile alay edilen bir video yaptı. En çok ondan nefret ediyordum. Kötü çocukların lideri ve öğrenciler için birçok sorunun kışkırtıcısıydı. İçindeki bu saldırganlığın nereden geldiğini ve neden böyle davrandığını anlamıyordum. Ama onunla asla ilgilenmeyeceğime emindim. Kendi kendime hep Billy ve benimle aynı durumda olmasını nasıl da isterdim dedim. Bunu dilerken gökten bir yıldız kaydı. Gerçekten bu tarz insanlara karma olur mu dersin? Arkamdaki ses sordu. Billy, burada ne yapıyorsun? Buraya gelmeyi tek seven bendim sanıyordum dedim. Ancak okulumuzdaki stadyumdaki tenha yeri bilenin sadece ben olmadığım ortaya çıktı. Sık sık oraya sessiz kalmaya, kendi yalnızlığımı düşünmeye gelirdim. Meğerse Billy de öyle yapıyormuş. Alan'ın hayatını mahvettiğini söyledi. İlkokuldayken en iyi arkadaşlarmış. Ancak büyüdükçe bu durum değişmiş. Billy daha sonra çocukların zengin ya da fakir olmasına aldırış etmediğini söyledi. Alan büyüdüğünde acımasız biri oldu. Billy durumunun evde kolay olmadığını biliyorum dedi. Bu Alan'ın babasıyla zor bir ilişkisi olduğu anlamına geliyordu. Sık sık içtiği için onu cezalandırıyordu. Zengin olmalarına rağmen aile içinde mutlu değiller. Ne kadar korkunç değil mi? Ve sonra aklıma onun zayıf noktasını bulup itibarımızı geri kazanmak için öcümüzü almak geldi. İlk başta Billy fikrime katılmadı. Sonuçlarından korkuyordu. Ama durum bizimkinden nasıl daha kötü olabilirdi ki?
Biz de efsane bir video çekmek için Alan'ın evine gizlice girmeye karar verdik. Buluşmak için anlaştıktan sonra Züppe'nin evine doğru yola çıktık. Dan akşam olmuştu ve aileme arkadaşım En'in evine geç saate kadar kalacağımı söyledim. Billy'nin babasının kamerasını aldık ve Alan'ın evine gittik. Açıkçası bu kadar yüksek bir kapı olmasını beklemiyorduk. Üzerinden zar zor geçmeyi başardık. Bir şekilde eve girdik ve Alan'ın penceresindeki ışığı fark ettik. Odası ikinci kattaydı ve yakınlarda kocaman bir ağaç duruyordu. Tereddüt etmeden tırmanmaya başladık. Sonra rahatça bir dalda oturarak kamerayı açtık ve beklemeye başladık. İlk başta komikti. Alan aynanın önünde çıplak halde dönüyordu. Kendini inceliyor, kendine hayran kalıyor, öz çekim yapıyordu. Kahkahalarımızı zor tutuyorduk. Ve sonra babası odasına geldi. Ayık olmadığı ortaya çıktı. Alan'ın elini tuttu ve telefonu aldı, sonra bağırmaya başladı. Yarı açık pencerenin arkasından babasının ona vasat, aptal bir çocuk dediğini duyduk. Sonra yüzüne bir tokat attı. O kadar korkuyordum ki neredeyse ağaçtan düşüyordum. İşlerin o kadar kötü olduğunu düşünmemiştim. Billy ve ben yolun çoğunu konuşmadan geçirdik. Kayıt bende kaldı ve onun ne yapacağımı bilmiyordum. Ertesi gün olan hiçbir şey olmamış gibi okula geldi ve sonra başka bir genç buldu ve onunla dalga geçmeye başladı. Ancak o zaman fark ettim ki bu şekilde basitçe kendini teselli ediyordu. Kendini gösteriyor, zayıf olduğunu düşündüğü kişiyi arıyor ve bu onu sakinleştiriyordu. Birden onun için üzüldüm. Neden bilmiyorum ama ertesi gün yine Billy'den kamerasını ödünç alarak ona gittim. Her gece Alan'ı izlerken çekim yaptım. Babası ona korkunç davrandı ve Alan'ın öfkesi daha da büyüdü. Babası onu dövdü, küçük düşürdü, aşağıladı. Her tartışmayı filme aldım ve yanımda tuttum. Birkaç hafta sonra Alan okula döndü. Her zamankinden daha depresyondaydı. Aniden arkasında babasının bir silüeti belirdi. Müdürün ofisine gittiler. Fark edilmeden içeri girdim ve konuşmalarına kulak misafiri oldum. Alan'ın babası oğlunun ailesi için bir utanç kaynağı olduğunu, iyi bir öğrenci bile olamadığını bağırıyordu. Müdür adamı sakinleştirmeye çalıştı ama ona da patladı. Onun eğitimi için çok para harcıyorum ama ne anlamı var diye bağırdı Alan'ın babası. Sonra koridora çıktılar. Alan'ın babası okulda neredeyse ayrılıyorken Alan kendi kendine siktir git dedi ve babası onu duydu. Oğluna koştu ve yumruğunu kaldırdı. Orada öylece durup seyredemezdim. Her şey kendi kendine oldu. Koştum, yumruğumu tuttum ve kenara ittim. Alan'ın babası öfkeliydi. Bu da kim? Öğrenciler etrafımızda toplandı. Alan gitmemi söyledi ama ben orada durdum. Sonra tekrar yumruğunu kaldırdı ve bana vurmak istedi ama Alan babasının elini tuttu ve onu itti. Babası öfkeden mora döndü. Seninle sonra evde görüşeceğiz dedi. Alan ve ben dışarı çıktık. Bana teşekkür etti ama bunu yapmamam gerektiğini söyledi. Her şeyi biliyorum. Seni kırdığını biliyorum. Artık bana dur de, harekete geçme zamanı dedim ona. Ancak Alan annesinin babasından korktuğunu ve kimsenin ona inanmayacağını, çünkü babasının büyük bağlantıları ve parası olduğunu söyledi. Kanıtım var. Elimdeki bu kasetleri polise vermekle tehdit edebiliriz dedim. Alan ilk başta onu filme aldığım için kızdı ama sonra bunu hak ettiğini anladı. Bana neden yardım ediyorsun diye sordu. Ne diyeceğimi bilemedim ve omuz silktim. Akşam kayıtların bir kopyasını aldım ve Alan'ın evine gittik. Babası çoktan sarhoş olmuş, onu bekliyordu. Annesi kanepede ağlıyordu. Bay Bolton beni görünce neredeyse boğuluyordu. Bana küfür etmeye başladı ama Alan beni koruyarak onun bana dokunmamasını söyledi.
Bana ne yapacaksın velet? Param olmadan sen bir hiçsin diye bağırdı. Sonra ona videoyu gösterdim ve polise göstereceğimi, çocuk istismarının ağır bir suç olduğunu, onun hayatını mahvedebileceğimi söyledim. Alan'ın babası kasetleri benden almaya çalıştı ama Alan onu engelledi. Öfkeden kuduruyordu ama sonra kendine geldi. Böylece onu susturmayı başardık ve o zamandan beri Alan'a dokunmadı. Alan'la ilişkimiz de gelişti. Bana cesur yürek dedi. Kahramanlık dedikodusu okula yayıldı. Alan'ın tüm arkadaşları bana saygılı davranmaya başladı. Hatta bazıları çıkma teklifi bile etti. Alan Billy'den af diledi ve tekrar arkadaş olmaya başladılar. Şimdi kendi arkadaş grubumuz var. Alan, Billy ve ben. Bu hikayeden sonra evde güvende olduğunuzu hissetmekten daha iyi hiçbir şey olmadığını anladım. Bayan Bolton içkiyi bırakmak için artık bir psikoloğa gidiyor. Bu konuda eşi de ona yardım ediyor. Genel olarak herkes istediğini aldı. Yani neredeyse istediğini. Hikayenin sonunu tahmin edebileceğimizden daha iyi çıktı. Hiç benzer bir durumla karşılaştınız mı? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sevdiğimiz birini incitmekten kaçınmak için ne yapabiliriz? Acı çekmemesi için ne yapabiliriz? Çok uzun zaman önce aile içinde bir olay oldu. Tarihi zıtlıklarla doludur ve dedikleri gibi aşkla nefret arası ince bir çizgidir. Bizde de aynısıydı üvey annemle. Şimdi size her şeyi daha detaylı anlatacağım. Benim adım Josie. Üvey annenin öz annenden daha iyi ve daha sevilen birisi olabileceğini kanıtlayan en iyi örneklerdenim. Evet, hayal ederseniz olur. Annemle babam neredeyse tanışır tanışmaz evlenmişler. Babam hiç tereddüt etmeden annemin en büyük aşkı olduğunu söylemiş ve ona evlenme teklif etmiş. Birkaç yıl birlikte yaşamışlar ve sonra babam çocuk sahibi olmak istemiş. Ama annem sürekli bahane üretiyormuş. Vücudunun bozulmasını istemiyor ve bu sorumluluğun altına girmek istemiyormuş. Çocuk doğurmak istememesine rağmen babamla sürekli tartışmaya başlamışlar. Ama sonunda bir gün hamile kalmış. Babama bundan bahsetmek istememiş. Kürtaj yaptırmayı planlamış ama babam testi görmüş ve çok mutlu olmuş. Planı başarısız olmuş ama doğurmaya hiç hazır değilmiş. Her geçen ay daha da sinirlenmiş. Arkadaşlarıyla partilere gitmeye devam etmiş ve alkol almış. Babam onu kısıtlamış. Fikrini değiştirmesini istemiş. Ancak annem bir çocuk uğruna kişisel özgürlüğünü feda etmeyi reddetmiş. Sonunda 7 aylık hamileyken sezaryen yaptırmış. Artık hamile kalmak istememiş. Babam panik içindeymiş. Bebeğim hayatta kalamayacağını düşünmüş ama annem hiç umursamamış. Doğduğumda yüzüme bile bakmamış. Aynı gece annem babamı benimle yalnız bırakarak hastaneden kaçıp gitmiş. Bu gerçek bir mücadeleymiş. Babam tek başına beni yetiştirip benimle ilgilenmesinin ne kadar zor olduğunu hiç gizlemiyor. Ama sorunlarla sonsuza dek sürmüyor ya. Daha sonra 4 aylıkken bir bayanla tanışmış. Babam beni parkta gezdirirken bezimi beceriksizce değiştirmeye çalışıyormuş ve o andan itibaren bir kadın gelerek yardım teklif etmiş. O zamandan beri birbirlerinden ayrılamamışlar.
Kadın babama aşık olmuş. Babamın ilk başlarda sadece bir kadının yardımına ihtiyacı olduğu farkına varmış. Fakat sonra içindeki hisler uyanmış ve o da aşık olmuş. Kadın beni kızı olarak kabul etmiş, benimle ilgilenmiş, geceleri uyumamış, tam olarak beni öz annemmiş gibi büyütmüş. Ama gerçeği de bana olduğu gibi anlatmaya karar vermiş. Biyolojik annem olmamasına rağmen beni kendi kızı gibi seviyordu. Bunu hissettim. Ona anne dedim. Çünkü ilk adımlarımı gördü, elleriyle besledi ve geceleri beni salladı. Çocukları olamazdı. Bu yüzden tüm sevgileri sadece bana kalmıştı. Uzun yıllar yaşadık. Büyüdüm ve okula başladım ama er ya da geç kökenlerinizi merak ediyorsunuz. Evet, 14 yaşına yaklaştıkça babama öz annem hakkında gittikçe daha çok soru sormaya başladım. Neye benziyordu? Bir fotoğrafı var mı? Nasıl konuşuyordu? Neden ilgilendiğimi bilmiyorum. Sanırım neden benden bu kadar hoşlanmadığını duymak istedim. Ona ne yaptım ki? Üvey annem konuşmalarımıza girmedi. Genellikle sadece dinledi ve böyle anlarda sessiz kaldı. Kendime ve babama onun hakkında daha çok soru sordum. Bir keresinde evimize bir kurye geldi. Pizza sipariş ettik. Sarı saçlı bir kadın kapının önünde durdu. Bana bir kutu uzattı ve ne kadar ödeyeceğimi söyledi. Parayı verdim ve kutuyu aldım ama kurye kapıyı hemen kapatmama izin vermedi. Affedersiniz, uzun süredir burada mı yaşıyorsunuz diye aniden sordu. Doğduğumdan beri dedim. Bakışları tanıdık geldi ama umursamadım. Kapıyı kapattım. Ertesi gün yine birisi kapımızı çaldı. Üvey annem kapıyı açtı ve uzun süre biriyle konuştu. Sonra eve girdi. Yüzü düşmüştü. Toplanıp bir yere gitti. İş için dedi ve akşama kadar olmayacağını söyledi. O gün biraz sarhoş bir şekilde döndü. Babam ve ben çok şaşırdık. Yanımızdan geçti, bize bakmadan yatağa gitti. Ertesi gün neredeyse öğle vakti uyandı. O gün beni dansa götürmesi gerekiyordu ama umursamadığını söyledi. Böyle bir şey beklemiyordum. Ona ne oldu diye kendime sordum. Dansa kendim gittim. Akşam eve geldim ve onu tanıyamadım. Ev çok dağınıktı ve üvey annem yine sarhoştu. O ve babam şiddetli şekilde kavga etti. Onu tanıyamıyordum. Çok değişmişti. Kaba davranıyor, temizlik ya da yemek yapmıyor, içiyor, kavga ediyor ve bana bağırıyordu. Ona karşı nefretim oluşmaya başladı. Neden böyle olmuştu? Bardağı taşıran son damla ondan benimle yeni bir foto albüm yapmasını istediğimde tüm çocukluk fotoğraflarımı yırtmasıydı. Sana umurumda değil dedim, defol git dedi. Daha önce hiç bu kadar acı şekilde ağlamamıştım. Sonunda babam onu dışarı attı. Pişmanlık duymadan oradan ayrıldı. O gün kendimi çok kötü hissettim. Akşam yürüyüşe çıkmaya karar verdim ve dönüş yolunda neredeyse bana bir araba çarpıyordu. Neredeyse yola düşüyordum. Oradan bir kadın geldi, beni kaldırdı ve eve kadar bana eşlik etti. Eve gittik ve beni babama teslim etti. Sonra babamın şok içinde durduğunu fark ettim. Hareket etmiyordu. Sen misin? Burada ne yapıyorsun diye sordu. Çocuğumuz olmadan yaşayamam dedi. O anda onun pizzacı kadın olduğunu anladım ve sonra da annem olduğunu anladım. Ellerim titredi, kalbim çılgınca çarptı. Bunca yıl sonra inanamadım. Babam öfkeliydi. Hayatımıza girmeye hakkı olmadığını haykırdı ama ben onu teselli ettim. Her şeyi konuşmamız gerektiğini söyledi. Sadece benim için kabul etti. Uzun bir gece oldu. Çok gözyaşı döküldü. Annem 100 kez af diledi ve sonra bizsiz yaşayamayacağını anladığını söyledi.
Peki kader bize ikinci bir şans mı vermişti? Babam bir gün bizimle kalmasına izin verdi ve sabah işe gitti. Bugün annemle geçirmeyi, onu yeniden tanımayı, belki de ailemizi yeniden birleştirmeyi planlıyordum. Gerçekten güzel bir gün geçirdik, yürüdük, annemle çok konuştuk. Zor hayatımıza rağmen çok güzeldi. Babamı ikinci bir deneme ikna etmeyi başardım. Sırf benim için kabul etti. Birkaç hafta geçti. İlk duygular yatıştığında annemin hala uzakta olduğunu fark etmeye başladım. Sürekli telefonda biriyle sohbet ediyordu. Birkaç kez evimize yabancı birisi geldi. Annem onun meslektaşı olduğunu, borç istediğini söyledi. Sonra babamı acilen gece yarısı işe çağrıldı. Uyandım ve uyuyamadım. 10 dakika sonra kapının çalındığını duydum. Odanın penceresinden o adamın tekrar geldiğini gördüm. Annem onu öptü. O hayır diye düşündüm. Fark edilmeden merdivenlerden aşağı indim ve duvarın arkasına saklandım. Annem ona biraz daha sabretmesini, bu evin onların olacağını söyledi. Eski kocam bir aptal, bu yüzden kızdan kurtulmak daha kolay olacak dedi. O anda dehşet içinde ciyakladım ve fark edildim. Annem sevecen bir sesle beni kendine çağırmaya başladı ama ben ondan adım adım uzaklaştım. Tut onu diye bağırdı ve beni yakalamayı başardılar. Bağırdım, direndim ve sonra evin kapısı ardına kadar açıldı. Üvey annem geldi. Yardım edin diye bağırdım ve üvey annemin arkasından iki polis çıktı. Annem ve erkek arkadaşını tutukladılar. Üvey annem yere oturdu ve bana o kadar sıkı sarıldı ki neredeyse beni boğacaktı. Tüm bunların ne anlama geldiğini sordum ve bana pizzayı getirdiğinden beri annemin onu rahat bırakmadığını söyledi. Ailesini geri vermesi için ona yalvarmıştı. O da babamın onu evden kovması için öyle kötü davranmaya başlamıştı. Biliyorum biliyorum, asla senin öz annen olmayacağım. Son zamanlarda annen hakkında çok şey soruyordum ve onu özlediğini düşündüm. Sonra aniden ortaya çıktı. Ama araştırdım ve onun dolandırıcı olduğunu öğrendim. Biliyor musun tatlım, seni bir daha asla kimseye vermeyeceğim. Sen benim kızımsın ve seni kendimden daha çok seviyorum dedi. Biraz daha gözyaşı döktüm ve duygu seline boğuldum. O anda babam içeri girdi. O günden sonra annem hakkında tek bir kelime bile etmedim. Ve artık şimdi birbirimizden hiç şüphemiz yoktu. Gerçekten seven insanların her zaman senin için orada olacağını fark ettim. Ve kanla bağlı olmasanız bile düşündüğünüzden çok daha fazla ortak yönünüz olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz kötü bir cadının aynaya dünyanın en güzel olup olmadığını sorduğu hikayeyi biliyorsunuz değil mi? Ben gerçekten gizemli ve çok tuhaf bir şeyle karşılaşana kadar bu aynanın yalnızca peri masallarında var olduğuna inanıyordum. Benim adım Dakota ve 15 yaşındayım. Çocukluğumun sona erdiğini anladığım ve ergenlik hayatımın başlangıcındaki en havalı zamanımdayım. İlk diskolar ve partiler, ilk aşk, arkadaşlarla bağımsız alışverişler. Bu yaşlarda daha güzel, daha tatlı olmak istiyorsun. Bu yüzden birçok kız makyaj yapmayı, saçlarını şekillendirmeyi ve genç kızların yaptığı diğer şeyleri öğrenmeye başlıyor. Ben de geri kalmadım. Önce annemin makyaj malzemelerini kullandım. YouTube videolarını izledim ve video derslerinde gösterilenleri tekrar etmeye çalıştım. İnanılmaz derecede zordu. Özellikle göz kalemi. Bir saat boyunca oturup makyaj yapsam da sonuç olarak ağlayan pandaya benziyorum. Ama bir süre sonra elim alışmaya başladı ve annem bana ilk kozmetik setimi aldı. Çok mutluydum.
Güzel ışıltılı bir göz farı, dudak parlatıcısı ve harika bir allık. Annem makyaja bu kadar kapılmamamı ve okuldan sonraki boş zamanlarımda resim yapmamı söyledi. Günler geçti, tatil yaklaşıyordu. Ben ve arkadaşlarım kitapçıya gittik. Sınıf öğretmenimiz biz tatildeyken birkaç hikaye kitabı okumamızı istemişti. Neşeyle günümüzü planladık ve kitap arayışına çıktık. Birkaç mağaza dolaştıktan sonra maalesef ihtiyacımız olanı bulamadık. Ama bir kitapçı aradığımızı mutlaka bulabileceğimiz bir yer tavsiye etti. Arkadaşlarım başka bir yere gitmek istemediklerini ve internetten her şeyi indirmelerinin kendileri için daha kolay olacağını söylediler. Ama ihtiyacım olanı bulmaya karar verdim ve o adrese tek başıma gittim. Yarım saat sonra giriş katında kitap evi olan eski bir bina gördüm. İçeri girdim ve sanki başka bir dünyada gibiydim. Her yer alacakaranlıktı ve raflar kelimenin tam anlamıyla kitaplarla doluydu. Kitaplar sadece raflarda değil, aynı zamanda sandalyelerde, dolaplarda ve hatta yerdeydi. Hatta bazıları örümcek ağlarıyla kaplıydı ve bana öyle geliyordu ki bu dükkana uzun zamandır kimse girmemişti ve kimse uzun zamandır burayı temizlememişti. Tezgahta yaşlı bir adam vardı. Mağazanın açılışından beri burada çalışıyor olmalı diye düşündüm. Joe'nun dükkanına hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Diyerek gülümseyerek bana sordu. Merhaba, Theodore Dreiser'ın iki kitabına ihtiyacım var. The Financier ve American Tragedy. Bu eserlere sahip değilseniz gideceğim. Bu kitapların orada olmadığını söyleyeceğini sandım fakat tam tersine adam bana, Dreiser tabii ki. Bu harika bir seçim. Şimdiki gençler ne yazık ki bunu okumuyor. Bunlar klasikler, bunlar şaheserler dedi. Adam odanın derinliklerine giderek bir şeyler söylüyordu ve karanlıkta görünmüyordu. O kitapları aramaya giderken ben de etrafıma baktım. Ve raflardan birinin üzerinde düzgünce duran alışılmadık derecede güzel bir ayna dikkatimi çekti. Hiç böyle bir ayna görmemiştim. İnanılmaz güzel desenlerle boyanmış ve çok renkli taşlarla süslenmiş ince bir kulpu vardı. Hayran kalmıştım. Bu sırada satıcı geldi ve aynaya nasıl baktığımı görünce onu satabileceğini söyledi. Fiyatını utangaç bir şekilde sordum. Çünkü bu tür şeyler ucuz değildi fakat adam rujumun fiyatı kadar bir fiyat söyleyince tereddüt etmeden kitapları ve aynayı aldım ve satıcıya teşekkür ederek mağazadan çıktım. Eve gelir gelmez aldığım aynayı silip temizledim ve yansımama baktım. Aynayı bir standa koyarak makyaj yapmaya karar verdim. Benim için makyaj yapmak, kendime bakmak özellikle keyifliydi ve bu aynada daha güzel ve daha hoş görünüyordum. Makyajımı yaptıktan sonra alt kata yemek yiyen ailemin yanına gittim. Ailem şaşkınlıkla bana baktı. Babam ilk soruyu sordu. Yüzüne ne oldu? Neden bahsettiğini anlamadım ve odadaki aynaya baktım. Alnım kırmızı lekelerle kaplıydı. Ama bu nasıl mümkün olabilir? Daha yeni makyaj yapmıştım ve yüzümde hiçbir şey yoktu. Annem belki de yediğim bir şeye alerjik bir reaksiyon gösterdiğimi ve bu yüzden döküntü olduğunu söyledi. Annem bana alerji hapı verdi ve yarın her şeyin yoluna gireceğine dair bana bir güvence verdi. Gönül rahatlığıyla dediklerine inandım. Ama beni hangi sürprizlerin beklediğini henüz bilmiyordum. Ertesi sabah okula gitmeye hazırlanmaya başladım. Yine aynamı aldım ve kendime baktım. Harika, her şey gitmişti. Kızarıklıklar yok olmuştu.
Şarkı söyleyerek sırt çantamı topladım ve giyindim. Evden çıkıp yolun kenarına park etmiş olan okul otobüsüne doğru yürüdüm. Şoföre el sallayarak içeri girdim ve boş bir koltuğa yöneldim. Gülümsedim ve karşılık olarak oturan okul çocuklarının yüzlerindeki tuhaf ifadeleri gördüm. Biri yüzünü buruşturdu, biri kıkırdadı ve hatta bazıları beni görünce yüzünü çevirdi. Neler oluyor? Sınıf arkadaşım Tom'un yanına oturdum. O da tuhaf davrandı. Sanki görünüşüm onu korkutuyormuş gibiydi. Tom merhaba. Merhaba demiyor musun? Neden hortlak görmüş gibi bakıyorsun? Hortlak çok daha güzel dedi iğrenerek ve benden uzaklaştı. Bu sözlerden sonra yüzümde bir sorun olduğunu anladım. Telefonumun kamerasını açtım. Aman tanrım, bu ne? Yüzüm ürkütücü kırmızı lekelerle kaplıydı. Yüzüm şişmiş gibiydi. Bu lekelerin nereden çıktığını anlayamadım. Çünkü en son aynaya baktığımda her şey mükemmeldi. Hemen otobüsten indim ve eve koştum. Annemi aradım ve gözyaşları içinde olanları anlattım. Ailem hemen gelip beni hastaneye götürdü. Lekelere ek olarak sanki bir şey beni ısırmış ve ısırgan otuyla vurmuş gibi tüm vücudum çok kaşınmaya başlamıştı. Durumumu gören doktor acilen test ve ultrason yapılması gerektiğini söyledi. Yiyecek alerjisinden şüphelendiler. Bana bir iğne yaptılar, testler yaptılar ve birkaç saat sonra doktor elinde sonuçlarla geldi. Son derece sağlıklısın, testler normal, tehlikeli madde veya ısırık yok, zehirlenme yok, hiçbir şey yok. Neden bu kadar kızarıkların olduğunu bile bilmiyorum. Söyle bana, son 2-3 gündür ne yapıyorsun, ne yedin? Yaptıklarımı ve yediklerimi anlatmaya başladım ama tuhaf bir şekilde hatırlamıyordum. Doktor izlenmem gerektiğini ve yarın kızarıklıklar geçince taburcu olabileceğimi söyledi. Hastanedeki gecem sakin geçti. Ertesi sabah tekrar testler yapıldı. Her şey mükemmeldi. Yüzümdeki kızarıklık sanki orada hiç yokmuş gibi kayboldu. Çok ilginç. O kadar tuhaf ki korkmaya başladım. Taburcu edildim ve eve gittik. Annem şimdilik evde kalmam gerektiğini söyledi. Odamdaydım ve bir kitap çıkardım. Sayfaları açar açmaz hapşırdım. Sayfalardaki toz burnuma kaçtı. Tanrım, bu kitaplar kaç yıldır rafta duruyordu? Ve tekrar tekrar hapşırdım. Yine mi alerji? Aynayı yüzüme doğru kaldırdım ve yine tam karşımdaki yansımamda yüzüm lekeler içerisindeydi. Kendime dehşetle baktım ve o an aynadaki yansımam bana gülümsedi. Aa! Aynayı yere fırlatarak bunun büyülü olduğunu haykırdım. Neler oluyor? Bu neydi? Birden ateşlendim ve sonra terlemeye başladım. Ve sanki bir anda her şey geçmiş gibi hissettim. Banyoda asılı duran aynaya koştum ve yüzümü lekesiz ve kızarıksız bir şekilde görünce şaşırdım. İçimden bir ses bu olanların mistik aynayla bağlantılı olduğunu söylüyordu. Yerden parçaları toplamaya başladım ve kabzada yazanları ufak yazıyı gördüm. Unutamayacağınız bir yansıma. Bu büyülü aynadan geriye kalanları çılgınca topladım ve hiç düşünmeden çöpe attım. Artık antika dükkanlarına hiç gitmiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olun.